Risk Yönetimi'ne hepiniz hoş geldiniz. Ateşan Aybars'la birlikteyiz. Ateşan, sen de hoş geldin.
Sen de hoş geldin. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Altın konuşacağız bugün. Her salı yaptığımız gibi altınla ilgili sorularınız varsa, ki vardır diye tahmin ediyorum, lütfen bize Twitter üzerinden ulaşınız. Ateşan da şimdi hemen altınla ilgili son dönem konuşulan temel e, hikayeyi paylaşacak. Öyle günden güne değişmiyor elbette, takdir edersiniz ki, ama belki biraz daha fazla enflasyon, belki biraz daha fazla e, E T F'ler, yatırım fonlarının pozisyonları gibi detaylara da e, giriyor olacağız bu bölümde.
Şimdi altın son zamanlarda biraz endişe vermeye başladı Didem, biliyorsun. E, e, doğal olarak e, e, yatırım arenasındaki iştah yahut risk alma eğilimi altının güven aracı olarak arka plana itilmesine sebep oluyor. Nitekim Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'daki ekonomik iyileşme son zamanlardaki bunun e, nedeni, böyle bir ortamda altının yükselmesi biraz zor. Hakikaten A B D'de işte perakende satışlarıydı, istihdamın yedi yılın en düşük seviyesine düşmüş olması vesaire iyi haber diye görülüyor. Avrupa'da toparlıyor falan. Bütün bunlarla <clears throat> hem yatırımcılar hem de fonlar. Fonlar dört haftadır net uzun pozisyonlarını COMEX'teki azaltmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla durum bu. Yani güven aracı olarak zaten tahvillerde de görüyoruz. Biraz arka plana itilmiş görülüyor ama biliyorsun geçtiğimiz yani Mart ayı içinde bin üç yüz doksanlara kadar gelmiş. Oradan süratle altın bin iki yüz seksenlere kadar gerilemişti. O zaman işte Ukrayna şu bu politik gerilim destekliyordu. Onun biraz azalmasıyla ve endekslerin S and P vesaire rallisiyle, toparlamasıyla birlikte altın bir hayli değer yitirdi.
Evet.
Yani genel olarak risk alındığı bir süreçte güven aracı olarak altına talep görmüyor. O yüzden de altın işte bin iki yüz seksen dokuz doksan civarına kadar geriledi.
Dün bin iki yüz seksen bir gördü en düşük. Yani o bin iki yüz seksen desteğinden bahsediyorduk ya.
seksen diyorduk, evet. Hı, evet. bin iki yüz seksen bin üç yüz otuz arası.
Orayı tekrar bir denedi.
Hı, evet.
Hafif bir toparlama var.
Şimdi o aralık kritik ama genel olarak şöyle bakmak lazım Didem. Altın fiyatları bu seviyelerde artık, yani ne zaman altın geriye gelse e, Üretim maliyetleri falan konuşulmaya başlanıyor. Gerçekten üretim maliyetleri çok arttı. Yani iki bin çok uzak değiliz.
Ama ondan uzak değil miyiz şu anda?
iki bin birde iki yüz elli dolar olan üretim maliyetleri iki bin on dörtte aşağı yukarı bin doların, yani bin iki yüz dolar civarında olanlar var. Dolayısıyla oralara geldik gibi.
Hmm.
Hatta bu yüzden de madenlerin üretmeyeceği, üretmeyeceği, üretmeyince de e, özellikle gelişmekte olan ülkelerin talebinin gelmesiyle birlikte altının tekrar yükselme eğilimine geçeceği söyleniyor. Ama e, şu haliyle altın fiyatları dip seviyelerde. Fazla aşağıya gitmez. Ama bankalar çağırıyor. Mesela ne bileyim Goldman Sachs bin elli falan gibi rakamlar söylüyor. Bu aslında biraz da yönlendirme, beklenti yönetimi falan de, yani futures expectation falan bir, bir anlamda eğer sosyal medya kısa dönemde altın fiyatlarında bu kadar bearish, bu kadar olumsuz ise biraz farklı düşünmek, contrarian düşünmek zamanıdır diye de düşünenler var. Yani aynen sürü, sürü, sürü psikolojisinden ayrılma meselesi.
Herkes gider Mersin'e, biz gidelim tersine mi? Peki.
Şimdi burada Çin tabii önemli bir alıcı, önemli bir <clears throat> talep kaynağı ama ekonomik verilerin iyi olması belki bu beklentiyi arka plana itti. Daha güçlü bir neden olarak ortaya çıktığı için altın düşüyor. Ama Çin'de de işlem hacminin azaldığı, son üç dört haftada Şangay borsasında, altın borsasında işlemlerin bir hayli azaldığı, yüzde kırk ölçeğinde azaldığı da yine bu, bu süreç içinde. Tabii önemli olarak altının bir göstergesi spot ve de E T F'leri. E T F'lerinde de hatta biraz bakalım hemen.
Hadi.
<clears throat> Metallerde e, aslında şey de var ha, yani e, şimdi hep dolar bazında konuşuyoruz ama bugünlerde mesela Gartman sürekli olarak yen cinsinden altını çok şey yapıyor. Çünkü e, biliyorsun bizim T L'de de bir hayli sıkıntı var. T L düşüyor çıkıyor, altın fiyatlarından bağımsız olarak e, hani altın çıkıyor bir şey kazanmadık falan diyorlar. O parite riski de devreye giriyor.
Evet.
Bazen parite riski altının değer değişiminden fazla olduğu için altını farklı para birimlerinde de düşünmek e, çok defa bir bir çözüm olarak görülüyor. Mesela şimdi açınca gördüm burada euro cinsinden, işte A U D, yen cinsinden vesaire altın fiyatlarına bakılabilir. Ama biz E T F'lere bakalım mı? Şu altının <clears throat> hay Allah. <clears throat> Altın E T F'leri hala bir ara hafif yükselmişti Didem, biliyorsun. E, toparladı bin üç yüz doksanlara doğru ama şurada son günlerde bunu e, fazla açamıyorum. E, şey değil, pek e, bir ciddi bir toparlama yok. E T F'ler hala sıkıntılı. Son birkaç haftadır da e, birkaç ton falan azaldığı söyleniyor. Ama enteresan değil, bunu hep e, gözlüyoruz.
Geçen sene Mart ayından beri, Nisan ayından beri bir düşüş içerisinde.
E, evet.
Evet, öyle çok da e, anlamlı bir toparlanma da arada gelmemiş hiç.
Yok, anlamlı var ama <clears throat> şöyle bakarsan e, zirveden ne <clears throat> helikoptersiz düşüş, <coughs> Özür dilerim.
O ne demek ya helikoptersiz?
Yani paraşütsüz ha.
Paraşütsüz.
Ben ne dedim?
<laughs> Helikoptersiz.
Helikopter. Paraşütsüz düşüş. Ha, böyle deli.
Bence zorlama sen yani hani
Yok yok, aklım burada. Terminoloji yanılabilir. Ee, birdenbire bunun düz, düzelip yani bir, bir durmaya gelip hafif burnunu yukarı kaldırması aslında bir olay olur. Yani şey gibi çok sert düşüşte e, yatay olmak bile aslında bir e, değer değişimidir.
o yere çarpmış sekmiş olmasın orada paraşütsüz düştüyse.
Aa, evet.
O da tehlikeli biliyorsun.
Olabilir tabii. Ha, olabilir. Doğru söylüyorsun.
Peki E T F'lerde durum bu yani sonuçta düşüyor.
Güzel. Tamam. E T F'ler ama diğerleri biliyorsun ne kadar farklı. Hep gözünüze çarpıyor.
Platin evet.
Enteresan yani e, özellik Paladyum.
Paladyum'da çok ciddi bir pik var bak o.
Paladyum'dan geçen hafta bahsedecektik. Paladyum'un meselesi e, buradaki ciddi çıkış doğrudan doğruya Rusya'dan kaynaklanıyor. Rusya dünyada Güney Afrika'dan önce, yani dünyanın yüzde kırk paladyum falan Rusya tarafından üretilir. Yüzde otuz yedisi falan Güney Afrika madenleri tarafından. Rusya'daki bu gerginlik, e, e, Avrupa Birliği, NATO, A B D vesaire e, birdenbire arz yönlü problemlerle paladyumu e, fırlatmış görülüyor.
Peki.
<clears throat> Olay o yani. Şimdi e, evet altın fiyatları bir hayli düştü. E, sosyal medya yahut işte genel olarak eğilim, e, bearish falan diyoruz ama Didem aslında büyük fonlar için fırsat, e, büyük e, uzun vadeli yatırımlar için tam anlamıyla bir fırsat olarak da görülüyor. Özellikle altının genelde emtiaların hisse senetleri ve tahvil portföylerine her zaman bir hedge, hedge anlamlı bir, bir özelliği vardır.
Misyonu.
Çünkü korelasyon aralarında terstir. Yani yatırım, finansal yatırım araçlarıyla emtia arasında korelasyon terstir. Şimdi altının bir başka diğerlerinden, diğer emtialardan farklı olarak bir özelliği de biliyorsun enflasyona duyarlı olması. E, altın fiyatlarının e, enflasyon olduğu süreçte yükseldiğini biliyoruz. Şimdi enflasyon var mı yok mu falan son zamanlarda biraz kıpırdanmaya başladı. Biraz konuşuluyor. Bunun için de bir gösterge <clears throat> hangisi o? <clears throat> Hemen bakalım. Bu A B D tahvil kağıtlarının kodları çok şey. beş yıllık şöyle bir şey var, bir enstrüman var. Burada genel olarak enflasyona endeksli hazine kağıtlarını alıyorlar. Bunları verim eğrisinden bir biçimde hesaplayıp implied enflasyon dedikleri, yani ileriye dönük enflasyon beklentileri üzerine bir görüş, bir anlayış almak üzere bir enstrüman yapıyorlar. Bu enstrümanda son günlerde implied enflasyon ciddi olarak arttı. Dolayısıyla enflasyon işleri oluyor mu olmuyor mu meselesinde altın.
Beklenen enflasyon yani değil mi?
Ha.
Implied enflasyon dediğin o mu? Onu da açıklayalım.
E, zimni yani beklenen peki, yani piyasanın öngördüğü e, tahminler.
Tamam. Yani, evet.
E, dolayısıyla burada e, Altın için e, fonların e, enflasyon beklenti çerçevesinde uzun vadeli e, yatırımlara girdikleri de e, bazı haberlerde karşılaştım. Ama
Peki. Rusya Başbakanı Medvedev'den açıklamalar var. Önceliğimiz ekonomik yaptırımların etkisini sınırlamak diyor Medvedev. Ee, bu ara malum Ukrayna e, Rusya olayları çerçevesinde yine yaptırımların bir nebze daha arttırılıp arttırılmayacağı konusu çok tartışılıyordu.
Rusya karşı.
Ee, buna yönelik olarak da Rusya tarafından gelen bir açıklama paylaşım.
Hmm, ne güzel toplanıyorlar, toplanıyorlar. Şöyle yapalım, böyle yapalım, şunu keselim, bunu keselim, karar alıyorlar falan falan.
E fazla da bir şey yapamadılar ama yani çok Rusya'yı bağlayan bir yaptırım gelmedi şu ana kadar.
Yok, Rusya yalnız değil artık. Arkada biliyorsun e, Şangay Beşlisi, arkada Çin'di, İran'dı vesaire, işler o kadar eskisi gibi kolay değil artık.
Evet.
Şimdi e, Didem, biraz da analitik olarak altında e, bu olumsuzluğun arkasında ne var, e, piyasalar ne düşünüyor ona bakalım. E, örneğin e, <clears throat> altında yani bir sürü gösterge var ama ben şurada e, anlaşılır olan basit bir tanesinden bahsedeyim. E, burada e, altın opsiyon piyasalarında e, O T M satım opsiyonlarıyla O T M alım, yani henüz parada olmayan satım opsiyonlarıyla henüz parada olmayan alım opsiyonu arasındaki ilişki genel olarak ileriye dönük beklentileri yansıtır. Bunun için <clears throat> beyazla gösterdiğim, burada beyazla görünen eğri satım opsiyonlarının oynaklığı, sarıyla gösterilen ise alım opsiyonlarının, O T M alım opsiyonlarının oynaklığı. Bu ikisi arasındaki fark son zamanlarda alım opsiyonları lehine yükseldi.
Biraz daha açılmış görünüyor.
Bu şu demek ki biliyorsun artık doğal olarak alım opsiyonları oynaklığı yüzde on sekizin üzerinde, öbürü yüzde on beşler civarında alım opsiyonları. Öyleyse alım opsiyonlarının fiyatları, oynaklığı pahalı, fiyatları pahalı, talebi fazla demektir. Bu da bu ikisi arasındaki spread'den zaten görüyoruz, yükselmeye başlamış. Bu doğrudan doğruya altın piyasasında olası düşmeye karşı konumlanan opsiyon pozisyonlarını gösteriyor. O bakımdan da bir bearishness, bir, bir aşağı yönde e, endişe devam ediyor. Bu, bunu e, görmek lazım.
Peki.
E,
Bu çerçevede belki hani ne, nereye kadar gidebilir de biraz sonra yine grafikler üzerinden bakarız ama e, henüz vaktimiz var diye tahmin ediyorum.
herhalde. Aa, bakalım. Peki.
İstersen biraz da analitik başka paylaşmak istediğim bir şeyler varsa onlara da girelim.
E, var mesela bu, bu iş çok, bakalım.
Fonlara bakmadık mesela. İstersen bir fonlara bakalım.
Bakarız. E, e, mesela e, Şuna sık sık bak, bu hemen değiştirelim bunu, metallere gelelim. Şimdi metallerde Didem altın için e, e, yani forward beklentiler yerine e, analistlerin beklentileri daha düşük. Yani medyanı e, mesela birinci çeyrekte forward fiyatlamanın e, altmış altı dolar altında, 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 yani iki bin on dört on beş e, yani enteresan. Mesela gümüşte aynı şey yok. Gümüşte yükselme bekliyorlar. Platinde keza öyle, paladyumda keza öyle, bakırda keza öyle. Nedense alüminyum ve altın. Ha, bunu anlamak zor. Yani biraz da tuhaf. Bak şimdi bu adamlar, mesela altında ileriye dönük tahminler yapan adamlar, az buz adamlar değil. Bunlar ne bileyim dünyanın önde gelen analistleri falan yani. Standard, Mitsubishi, bilmem Citigroup falan falan. Aa, pek anlamış değilim bunu. Ben yani katılmak zorunda değilim tabii de piyasaların e, böyle seçici olarak yani mesela altında gümüşün hareketliliği yahut birlikteliği söz konusu.
Paralelliğinin bu denli bozuk olması burada.
Ha, niye ha böyle bir şey e, ya hakikaten hesapta olmayan çok dramatik bir ayrışma var ki öyle bir şeyi hiç sanmıyorum. Aa, ya da bu adamlar böyle köhne modelleriyle sürekli olarak bir yorumlar yapıyorlar. Yani dışkısı, çıktısı ne olursa olsun belli bir model çerçevesinde bir şey yapıyorlar, koyuyorlar gibi geliyor bana.
E bu, bu adamlar da onu yapıyorsa.
Evet, öyle yapıyorlar.
Yani belki biraz daha hani diğer metaller için özellikle hani itici güçler belki bir miktar daha ön planda olabilir de altının o güvenli liman e, özelliğinin biraz daha yitirileceğini, biraz daha suların durgun altın adına geçeceğini düşünüyor olabilirler belki. Biraz daha büyümeye yönelik işte bu teşvik paketleri Asya'da, Avrupa'da konuşulan vesaire, hani daha fazla sanayi metalleri üzerinde bir pozitif etki yaratıyor diye de düşünüyor olabilirler. Elbette onu bil, yani modelde kullandıkları içeriği bilmek mümkün değil şu anda ama başka da bir açıklama aklıma gelmiyor açıkçası benim.
Yani bir sürü yani bir sürü bir sürü herhalde bunlar son derece güvenilir, isim yapmış güvenilir adamlar.
Peki e, tamam, şimdi analist isimlerine girmeyelim tek tek.
Hayır hayır, beklentileri işte.
Orada Bay Butler, Bay Barker, Berry falan bir de alfabetik isimlerle anlatmaya başlarsan onların o biyografiye vaktimiz yetmez.
Aa, aa,
Ee, son bir buçuk dakikada altın grafiğine getirelim mi ekrana?
öyle mi? Aa, bakalım hemen de Didem mi? E, altın fiyatları da bu ne ya? Nereden çıktı bu peki? Yani biz yani candle'larla birçok şey yapılabilir ama e, buraya son şeyden kalmış. Şimdi biz bir kere altında genel olarak e, İçi abimize bakalım. E, R S I, P M I, peki bunlara bakalım. Şimdi
Çok kritik bir noktada bir kere gelmiş durmuş o Ichimoku bulutunun alt sınırında altın.
ha, bir dakika, bu kaç günlük Didem? Ee, burada evet günlük olarak bakıyoruz.
Üç aylık bir grafik.
Ha, evet, yani burada konsolidasyon bölgesinde yerleşmiş, dengeleri bulmuş. O demekti değil mi? Aşırı e, güçlü, pahalı e, bir bir ortalama. Şunu şöyle yaparsam şurası biraz temizlensin. Ha, gelsin. Hala gelmedi. Altın fiyatları bulutun üzerinde bir hayli e, pahalı. Eğilim şeye doğru dönmek. Yine e, ortalamalara doğru dönmek gibi. E, onu yapmış. Bu da konsolide olmuş. Buradan aşağısı işte Kumo breakout falan dedikleri zayıflama işareti. Ama e, yani stokastikte fazla bir şey yok. Tam ortalarda her iki yön söz konusu olabilir. Bir şey söylemiyor. E, M A C D e, bir hayli düşmüş, momentum, düşme momentumu azalıyor. Şu bölgede kargaşa içinde tamam mı devam mı sorusuna cevap veremez bir kargaşa içinde gidiyor. Ama şöyle hemen ne, e, vaktimiz bitmeden şunu koyayım hemen. <coughs> Dün de gösterdim. Mesela trend stall, trend bitti mi gitti mi konusunda bize ne diyecek bu? Hay Allah. Hmm. Bak şeyden beri Şubat ayından bu yana Şubat ayından bu yana aa, bu göstergede hiçbir şey yok.
Evet.
Yani hiçbir değişim yok aşağıya da yukarı. Yani altın fiyatları aa, şu zirvelerde biraz üstünde oynamış, gelmiş.
Orada bir aşağı sinyal vermiş.
Yani dikkat edersen de zaten şey olarak yani biraz daha geniş bantlı olarak bakarsan ciddi bir konsolidasyon içinde altın fiyatları.
Şubat'ta.
Bu da trendin aşırı pahalı yahut aşırı düşük olduğu anlamına bu gösterge açısından bir şey söylemiyor.
Evet.
Aa, bitti galiba. Şunu da koyayım.
Bitti.
Aa, pek yani e, impulse dün gösterdiğim güzel bir şey. Buna bakarsak da şunu söyleyebiliriz. E, aa, şu galiba onunki. Burada da aa, düşme momentumunda yine M A C D'ye benzer şekilde bir azalma. Yeşil de ayılarla boğaların push pull, girip çıkma yahut gücünü gösteren bir şey. Orada da bir denge olmuş gibi. Dolayısıyla fiyatın kendisine baktığımızda da evet bir toparlamadan bir şey gelmiş ama bir bir konsolide.
Buralarda belki de bir yön kararı almak üzere gibi duruyor.
Teknik olarak ha,